Selamünaleyküm arkadaşlar. Evet, bugünkü videomuzda HELLAUDIO'nun tweeter'ı da oldu. 16 santimini bekleyenler vardı. 16 santimine de az kaldı inşallah. Onu da bitince videosunu vesaire çekeceğim. Şimdi arkadaşlar tweeter'ımız kare 8 santim ebadında. Gayet güzel, tane tane çalıyor. Şimdi arabaya taktım ben zaten. Arabada dinletisini yapacağım. Arabada zaten HELLAUDIO var midrange olarak da. Gayet güzel. Tatlı, hani böyle kulağı yormayan, sahnesi vesaire güzel. Tabi şimdi işlemci, amfi vesaire bunlar hepsi etken. Yani sizin ses kaliteniz sadece bir hoparlörle olmuyor biliyorsunuz. Ayarından tutun da teybin karakteri, işlemcinin karakteri, hoparlörün karakteri vesaire bunlar her şeyi etkiliyor. Bayağıdır da video atamıyorduk yoğunluktan dolayı. Her zamanki gibi bazı projelerin içindeyiz arkadaşlar. Çok güzel şeyler Türkiye'de oluyor. Olmaya da devam edecek. Yerli üretim malzemeler daha da çoğalıyor. Amfi vesaire bunlar da yarın öbür gün eklenecek. Az sabır, çok güzel baslar, çok güzel amfiler, çok güzel şeyler tanıtacağız inşallah. Sakın bu sektöre küsmeyin. Asıl bundan sonra uçuşa geçecek. Allah'ın izniyle. Çünkü yerli olarak çok farklı projeler var herkesin aklında. Bazı şeyler ona ittiği için maalesef. İnşallah güzel tanıtımlarla, güzel projelerle karşınızda olacağız. Dinletisine geçeceğim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Daha anlayışlı, daha bir ürün yani, öyle söyleyeyim. Gayet de başarılı. Şimdi göreceğiz hep birlikte. Evet arkadaşlar, şimdi dinletisini yapayım size. Gayet başarılı, soft, böyle temiz çalan. Şöyle başka şarkı da bulayım.
Yani şöyle söyleyeyim. Hani bu şarkılarda hani çok detaylı böyle üst tizler yok. Hani çok aşırı böyle SPL tarz bir şarkı olmadığı için normal şarkılarla Instagram'a atacağım. Hatta birkaç canlı yayın da yapacağım. Ama dediğim gibi yani tane tane güzel, hani kulak yormadan temiz çalan bir tiz. RMS değeri de 50 RMS civarında. Zaten benim işlemcide de kesim yapıldığı için biraz daha softlaştırıyor. Normal hani böyle bir Pioneer TB taktığınızda illaki karakteri değişecektir. Yani dediğim gibi malzemelerin karakterine göre ses tonu değişiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yeni videolarla inşallah geleceğiz. Hatta bu hafta sonu değil, bir dahaki haftaya, yani 28'inde, Ağustos'un 28'inde Bursa'da güzel bir fuar var. İnşallah aracımı dinlemek isteyen arkadaşlar olursa fuara beklerim. Bursa'da bayağıdan beri bekliyorduk hani fuar olmasını. Güzel bir dinleti yapma niyetim var. Dediğim gibi 3 takım 20, bir takım 25, bir de basımız var. Hani böyle iddialı değilim ama temiz, kaliteli müzik dinlemek isteyen, detayı sevenleri, herkesi beklerim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.